Winter is coming.
Bu nedenle acilen atkı örmeniz gerekiyor. <laughs> Evet, başka bir giriş aklıma gelmediği için böyle bir giriş tercih ettim. Ama gerçekten atkı örmeniz gerekiyor ve benim anlatacağım şekil o kadar basit bir yöntem ki. Bu yöntemde on beş dakikada, yirmi dakikada hemen bir atkı ya da boyunluk örmüş oluyorsunuz. Bu yöntemi biliyorsunuzdur. Kol örgüsü, arm knitting. Ben size ilk ördüğüm atkıyı göstereyim öncelikle. Gayet iki kat takılan hoş bir atkı. Ben bu atkıları örmek için Alize'nin Country yünlerini kullandım. Şimdi şu renkteki yünü kullanacağım. Zaten örgü örmeyi bilenler bu örgüyü yapmakta hiç zorlanmayacak. Ama örgü örmeyi beceremeyenler için de çok basit bir yöntem. Sadece birazcık pratikle bunu geliştirmeniz gerekiyor. Yünümüzden altmış santimetrelik bir ip ayırıp, e, bu şekilde döndürüyoruz ve ilk ilmeğimizi atıp bileğimize geçiriyoruz. Daha sonra ilk ilmeğimizi iyice sıkıyoruz ki çok gevşek olmasın bizim ilmeklerimiz. Yani mümkün olduğunca sık tutmaya çalışacağız burada. Evet, biraz zor ama yaptıkça alışıyorsunuz. Sonra baş parmağımızla işaret parmağımızı, burada yapamadım ama tekrar yapıp gösteriyorum. Baş parmağımızla işaret parmağımızı, e, bıraktığımız iki iplik arasından geçiriyoruz ve gördüğünüz gibi ilmek atıyoruz. Size tekrardan nasıl yapıldığını göstereyim. Baş parmak ve işaret parmağımızı iki ipin arasından geçiriyoruz. Daha sonra diğer elimizin ba-, işaret parmağını baş parmaktaki ipten geçirip, e, işaret parmaktaki ipi alıp ikinci bir ilmek atıyoruz. Ve bu şekilde, e, bu kalın boyunlukta on tane ilmek attım. Az önce gördüğünüz boyunlukta altı ilmek attım ve iki şekilde ikisi de dolanıyor. İstediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Yani örgü yapabilenler zaten nasıl yapmaları gerektiğini biliyordur. Size birkaç defa daha gösterdim ki anlaşılsın.
Yeterince ilmek attığınızı düşündüğünüzde artık başlangıcı bitirmiş bulunduk. Tebrik ederim. Şimdi ikinci sıraya nasıl geçeceğimizi göstereceğim size. İpimizi elimizde tutuyoruz ve diğer ilmeği elimizden çıkararak, e, ikinci ilmeği atıyoruz. Burada elimizi tuttuğumuz ipin içi, halkanın içine sokacağız. Ve bu şekilde devam edecek. Yine uzayan ipin yünden tarafını elimizde tutuyoruz. E, ilmeği dışına geçirip bileğimizi tuttuğumuz ilmeğin içine sokuyoruz. Bu bayağı bu şekilde devam eden bir süreç. Ellerimiz, kollarımız bağlı. Burada mutlaka sürekli ilmekleri, e, sıkı tutmaya çalışın. Yoksa atkımız çok gevşek olacaktır. Gevşek olduğunda da çok hoş olmuyor. Ayrıca kol örgüsü yaptığınız ipin, yani yünün mutlaka daha kalın bir yün olması daha güzel olur. Yoksa yine hoş bir görüntü olmuyor. Ben sizin için yavaş yavaş nasıl yapmanız gerektiğini gösterdim. İpi tutuyoruz. İlmeği diğer ipin dışından geçirip bileğimizi yeni çı-, oluşan ilmeğin içinden sokuyoruz ve bu şekilde tüm yün diğer kolumuza aktarılmış oluyor. Ve bu sayede ilk sıramızı bitirmiş olduk. Birazcık çekiştirdiğimiz zaman daha hoş görünecektir. Ve bu şekilde yine bayağı bir süreye devam ediyoruz örgümüzü örmeye. Ve yavaş yavaş bir şeye <laughs> benzemeye başladı. Buradaki püf nokta gerçekten iplerimizi sürekli sıkı tutmak. Gevşek tutmamaya çalışmak. Üçüncü sırayı da yaptık. Evet, biliyorum çok uzun bir video oldu ama sizin daha iyi anlayabilmeniz için <laughs> bayağı uzun çektim yani. La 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 la. <laughs> Devam ediyoruz sabırla örmeye. Ördüğümüz sırada gerçekten telefonumuz çalsa bile konuşamıyoruz. Birazcık öyle bir zahmeti var. Yanınızda bir asistan bulundurmanız daha iyi olacaktır.
Evet, hala örüyorum. Üstelik bu hızlandırılmış versiyonu. Ama zor değil ya, çok eğlenceli. Ve bir şeye benzemeye başladı gerçekten. Güzel bir görüntü elde etmeye başladık. Uhu, bayağı da ilerledik. Evet, artık gerçekten kullanılabilir, ısıtacak güzel bir atkımız oldu. Ve artık ekrana sığmamaya başladı ve hala örüyorum. Ama gördüğünüz gibi yünüm bitmek üzere. Bayağı da güzel bir boyunluk ördük. Bu kol örgüsüyle battaniye örenler varmış. Yani bir atkıda bile elimiz kolumuz bu kadar bağlı oluyor. Bir battaniye örmek herhalde <laughs> yani bayağı sürer, bayağı eziyetli.
Evet, artık atkınız yeterince uzunluğa ulaştığını düşündükten sonra nasıl bitireceğini gösteriyorum size. Yine başladığımız gibi ilmek alıp diğer tarafa atıyoruz. İkinci ilmeği de attıktan sonra sıkıyoruz örgümüzü ve ilk attığımız ilmeği dışarıya çıkarıp geçiriyoruz bu şekilde. Böyle yaparak yavaş yavaş örgümüzü bitireceğiz. Yine ilmek alıyoruz. Diğer tarafa geçirdiğimizde ilk aldığımız ilmeği dışına aktarıp, birazcık zorlandım burada, çok fazla sıkmışım. Dışına aktarıp yine diğer taraftan bir ilmek daha alıyoruz. Ve her seferinde ikinci ilmeği birinci ilmeğin üstünden geçirip yün, e, sırayı azaltıyoruz diyeyim. Üzgünüm arkadaşlar, Türkçem ancak bu kadar yetiyor. Siz anlayın artık. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Son ilmeğe geldiğimizde yine alıyoruz. Diğer tarafa geçiriyoruz ve yine arkadaki ilmeği çıkarıyoruz. Daha sonra ipi içinden geçirerek düğüm atıyoruz. Yani ben böyle yapıldığını düşünüyorum. Aslında çok iyi örgü bilmiyorum ama herhalde öyledir. Belki de nasıl biliyorsanız öyle yapın. Ve bundan sonrası size kalıyor. İsterseniz atkı olarak kullanın ama kısa olduğu için ben boyunluk yapıyorum. Boyunluk yapmak için de iki artan ipleri dikmek için kullandım. Dikmek dediğimde ipi aldım. İlmeklerin içinden geçirdim, geçirdim, geçirdim ve sonra sıkı bir vaziyet aldı zaten.
En sonunda da düğüm attım. Tabi buraya kesmek gerekiyor ve tata elimizde muhteşem harikalıkta gayet kolay yapılan güzel atkılarımız oldu. Güle güle kullanın artık. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlaşılır bir video çekebilmişimdir. Eğer sorularınız varsa yorum yazabilirsiniz. Beni takip etmeyi ve videomu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.